İlk düdük geldi ve Teksüt Bandırmaspor mücadeleye başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Remi Mulumba savunma arkasına attı topu. Atak tehlikeli olabilir. Metehan açı aradı. Metehan çok zayıf vurdu. Kaleci Ali'nin üzerine gitti top. Kaleci Ali. Ali uzun gönderdi. Sekti top bir atı Ahmet İlhan. Atak tehlikeli Ahmet İlhan sol çaprazda içeriye çevirdi. Son anda müdahale geldi. Emre araya girdi. Ahmet İlhan sol kanatta topu aldı şimdi. Orta şansı aradı Ahmet İlhan. Ortayı yaptı. Helios kaçırdı. Geraldo şut. Son anda savunmanın müdahalesi. Gole yaklaştı Ahlatcı Çorum Futbol Kulübü. Helios'tan çok büyük hata. Son anda orada savunma kritik dokunuşu yaptı. Paslaşarak kullanıldı korner. Orta doğrudan kaleye Helios son anda dokundu. Köşe vuruşu. Bir uzun top Ahmet İlhan. Ahmet İlhan sol çapraz. Ahmet İlhan'ın vuruşu. Top oyun alanının dışında. Helios çıktı, açıyı kapattı. Batuhan Yayıkçı. İyi bir pas. Emre Batuhan. Emre Batuhan çalımı attı ama gidemedi. İkinci çalım. Şimdi yerden Mustafa. Ceza sahası için iyi pas. Atak tehlikeli. Şut, top yan ağlarda. Sonuç yok ama son bir müdahale var. Köşe vuruşu. Orta geldi içeriye. Top dışarıda, out. Şimdi karşı atak şansı Bandırmaspor için. Sekti top. Josefson koşuyor. Aldı önüne Josefson. Sol ayakla vurdu. İki hamlede kaleci Ali Türkan. Josefson geçemiyor Ali Türkan'ı. Evet, maç bitti. Mehmet Ali Özer 90 dakikayı bitiriyor. Maçta gol yok.